Evet arkadaşlar, bugün akıllı çay bardağı oynuyoruz arkadaşlar. Yorumlarda gerçekten çok çok görmüştüm ve ben de bugün akıllı çay bardağı oynamak istedim. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Terlik. Evet. Direkt terlik gösteriyorum çay bardağı. Görüyor musun? Görüyor musun lan he? Görüyor musun lan? <laughs> Arkadaşlar bugün terlik tutacağız. Daha sonrasında bakalım bilebilecek mi? Çok çok merak ediyorum arkadaşlar. Çok çok önceden oynadığım bir oyundu yani. Bakalım şimdi nasıl. Ayrıca arkadaşlar daha fazla bu tarz video istiyorsanız şöyle bir deli bir like patlaması bekliyorum arkadaşlar. Ve kanala abone değilseniz aşağıdan mutlaka abone olmayı unutmayın.
Kullandıkça azalan ya da biten bir şey mi bu?
Şimdi kullandıkça azalan bitmez abi. Yani kullanabilirsin. Sonsuza kadar kullanabilirsin yani. Ama kullandıkça azalmaz. Ne bileyim eskir falan. Hayır diyelim.
Sen düşün düşün.
Hayır.
Otur otur. Ha.
Hayır, hayır. Aynen. Kullandıkça azalmaz yani.
Sen rahat ol, ben beklerim.
Hayır diyelim bakalım. Saat geçiyor. <laughs> Saat geçiyor. Kullandıkça harbiden azalmaz abi ama eskimesi falan filan bazen mi deseydik? Yok. Azalmaz abi. Aynen azalacak bir şey değil çünkü. Hayır.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Seni bekliyorum şu an dostum. <laughs> Bakalım bilebilecek mi yani? Ben pek bilebileceğini zannetmiyorum.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha.
Bakalım.
Bilemedim gitti.
<laughs>
Peki bu şey mikrodalga fırından daha büyük bir şey.
Mikrodalga fırından daha büyük bir şey mi? Yani e, terliğin numarasına göre değişebilir. <laughs> Böyle bir yüz numaralı bilmiyorum değil herhalde. Yani mikrodalga fırından daha büyük bir şey değil. Hayır. Değil yani. Değil. Aynen değil. <laughs> Ben şu anda çay bardağını bekliyorum abi. Akıllı ama biraz gerizekalılık var yani. Basıyorum olmuyor. Bastık biz şu anda ama. Çay bardağını bekliyoruz şu anda.
Böyle bir alet ya da bir araç mı bu şey?
Vallahi alet olarak kullanılabilir. Fırlatabiliyorsun. Bir headshot atabiliyorsun. Ee, araç olarak hep her türlü kullanabiliyorsun. Evet. Evet her türlü kullanabiliyorsun abi.
Sen düşün düşün. Otur otur.
Her türlü kullanabiliyorsun.
Ha. Sen rahat ol, ben beklerim.
Asıl ben bekliyorum seni şu anda. <laughs> Asıl ben bekliyorum seni. Böyle üç dört saniye hep bekliyoruz abi ya bastıktan sonra.
Çok yaklaştım, buldum, bulacağım galiba.
Daha dört soru sordun. Ne yaklaşması?
Aa, deliği var mı bunun?
Daha beş deliği var mı? Dördüncü soru. Deliği var mı? Bakayım. Deliği yok herhalde. Baksana deliği yok herhalde ya. Oradaki şeyler falan filan sayılmaz herhalde. Deliği yok. Bazen diyelim. Bazen aynen. Bazen. Nadiren. Nadiren. Nad bazen diyelim ya. Bazen aynen. Hiç şey yapmaya gerek yok. Böyle kafasını karıştırmaya gerek yok. Zaten bulamayacak. <laughs> Şekerler şekerler baksanız abi bu ne böyle gözünü seveyim ya. Şekerler dans ede de gidiyor. Bakalım şimdi.
Sapı var mı bunun, sapı? Sapı var mı?
Sapı yok. Sapı yok. Sapı yok herhalde. Baksana normal aynı sapı yok yani. Hayır. Altıncı
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi? Öyle öyle.
bulamayacaksın. Bulamayacaksın.
Öyle öyle.
<laughs>
Sen dur, sen dur.
Şimdi bu şey çalışırken elektrik gerektirir mi?
Hayır, tabii ki çalışırken elektrik gerekmez ama böyle elektrikli terlik var mı onu bilmiyorum yani. Onu bilmiyorum. <laughs> Elektrikli terlik varsa onu bilmiyorum.
Basacağın zaman beni uyandırırsın. Sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım. <laughs> Bu şey zarfa sığar mı?
Zarfa sığmaz, hayır. Tabii ki de hayır. Yani zarfa sığan terlik varsa ben bilmiyorum. <laughs>
İçine bir şey konur mu?
İçine bir şey koyulur mu? İçine bir şey koyulur aynen. Yani e, konur koyarsın evet. Yani gidip ne bileyim. Herhangi bir şey koyabilirsin yani terliğin içine baksanız abi. Yani üstünde yani yer var yani her türlü koyabilirsin. Koyabilirsin ya.
Soruyu soruyorum sevgili yarışmacı. Bu açıp kapatılan bir şey mi?
Hayır tabii ki açıp kapanılan bir şey değil yani. Her türlü normal. Yani hep normal yani. <laughs> Hep normal.
Hı. Bu giyilebilen bir şey mi?
Aynen giyilebilen bir şey. Bak sen yak bak sen işi biliyorsun ha. Bak sen yaklaştın. Sen yaklaştın evet. Giyilebilen bir şey. Yaklaştın.
Üzerine basarak yürür müsün bu şeyin?
Aa bak bu biliyor ha, bak bak bak. Şşş. Üzerine basarak yürür müsün, yürür müsünüz? Üzerine basarak yürürüz evet. Bak bilecek galiba evet.
Sen düşün düşün. Otur otur. Ha. Sen rahat ol, ben de gelirim.
Bazen mi deseydik lan bilemesin. <laughs> Gaza geldim vallahi bilecek galiba abi ya. Da
Genelde iki tane mi bulunur peki?
Ulan sen bildin oğlum bak. O, sen bildin. Sen bildin bunu bak. Sen bildin. Şaşırsak mı acaba arkadaşlar şunu bilemesin ya. Bazen mi diyelim? Bazen üç tane de olabilir herhalde. Genelde iki tane çift tane ama evet diyelim ya. Evet diyelim. Genellikle iki tane çift halinde mi bulunur? Genellikle diyelim. Şaşırtalım mı? <laughs> Evet diyelim ya. Şaşırtmaya gerek yok yani hiç. Bilecek galiba abi ya. Vallahi daha yani kaçıncı sorudayız yani vallahi çok yaklaş. Çok vallahi korkuyorum senden bak. Terliği fırlatırım sana bilirsen ha.
Kullanırken elinde tutman gerekir mi?
Hayır tabii ki de kullanırken terlik nasıl elinde tutulsun he? Elle mi yürüyoruz? <laughs> Bak ulan sen bir bak sen çok zekisin ha.
Bükülebilen bir şey mi?
Bak sen var ya harbi çok zeki gözüküyor abi. Ee, kırılmadan bükülebilen bir şey mi? Ee, nasıl yani kırılmadan camdan terlik var mıdır bilmiyorum. Camdan falan filan ne bileyim terlik evet, e, genellikle diyelim ya. Genellikle diyeyim kafasını biraz karıştıralım bakalım bilebilecek mi abi? Çok zeki mi acaba abi? Şu anda ben onun zekiliğini ölçüyorum.
Daha çok kışın mı görülür ya da kullanılır?
Hayır yani daha çok kışın mı görülür kullan tuvalet terliği hani ee, daha çok hani kışın görülmez. Hani kışın hayır.
Ha, sen rahat ol, ben beklerim.
Terlik hayır kışın görülmez yani.
Ya bu daha çok kadınların kullandığı bir şey mi?
Hayır terliği ben de kullanıyorum yani. Terlik herkesin kullanabileceği bir şey. Hayır diyelim. Daha çok kadınlar mı kullanır? Bazen de diyebiliriz. Hayır. Yani yani burada tuvalet terliğini söz alırsak herkes kullanabilir. Normal terlik dersek yine herkes kullanabilir. Bütün terlik çeşitlerini yapsak yine herkes hayır diyelim bunu. Daha çok kadınlar kullanmaz. Herkes eşit kullanır yani. Ben öyle düşünüyorum.
Kullanılabilen bir şey mi?
Günlük hayatta yaygın olarak kullanılabilen bir şey mi? Yani evet diyelim ya. Yani kullanılıyor. Her gün kullanıyoruz yani. Evet diyelim. Yani evet denile evet.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Evet diyelim aynen. Yani her günlük hayatta genelde kullanabilir yani.
Bastın mı? Ha, basmadın. Peki ulaşıma yardımcı olur mu?
Ulaşıma yardımcı olur abi. Yani terlikle ulaşıma yardımcı olur aynen. Evet. Bazen diyelim. Evet, ulaşıma yardımcı olur evet ya. Yani bizim mesela örnek veriyorum tuvalet terliği ulaşıma yardımcı olur. Yani terlik olmazsa ulaşamazsın oraya ya da ya başka bir şekilde ulaşman gerekir. Terlik yardımcı olur aynen.
Çalışma masasında bulunabilen bir şey mi?
Çalış çalışma masasında bulunabilen bir şey mi? Bulunabilir mi? Hmm. Çalışma masasında bulunmaz. Hayır. Çalışma masasında terliğin işi ne abi? Son soru abi. Hadi bakalım son soru bilebilecek mi?
Daha büyük bir şeyin parçası mı bu şey?
Daha büyük bir şeyin parçası mıdır? Yani daha büyük bir şeyin... Hayır. Ki daha büyük bir şeyin parçası değildir. Hayır. Bakalım bilebilecek mi?
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Hayır. Terlik terlik. Nasıl bilemezsin bunu ya? Nasıl bilemezsin bu terliği ya? Terliği nasıl bilemezsin? Hani tuvalet terliğini desem bilemezdin ama terlik dedik ya. Terliği nasıl bilemezsin ya? Hayır tabii ki de abi. Hayır ya. Hayır tabii ki de. Terliği nasıl bilemezsin sen ya? <laughs>
Bilemedim ya. Ama bak e, bana bir şans daha verirsen ben de kesin bilirim. Gerçekten ya istediğim sadece beş tane daha soru sorayım. Lütfen beş tane daha soru sorayım.
İzin verelim mi arkadaşlar?
Ha? Bak bu sefer kesin bileceğim.
Veriyorum lan. İzin veriyorum lan sana. İkinci bir şansın var mı? Evet. İkinci bir şans veriyorum sana. Sen gözüm tuttu seni.
Bu polisler tarafından kullanılır mı?
Polisler.
Hani böyle e, amirim amirim şşt, şşt, olabilir mi yani?
Hayır. Polisler tarafından yani kullanılmaz abi. Hani şey bu. Bildiğin terlik yani. Kullanılmaz. Var ya yine bilemezsen var ya bu terli ağzına vurduğun gibi o çayını dökerim ha. <laughs> Bakalım bilebilecek mi?
Daha çok yazın mı görülür ya da kullanılır?
Daha çok yazın mı görülür kullanılır. Hayır, her her şekilde aynı. Kışın, yazın, mazın her her şekilde aynıdır yani. Eşittir abi.
Ha buldum galiba. E, bu şey e, insanları taşıyabilir mi?
İnsanları taşır aynen taşır yani. Onu sonuçta giyiyorsun, terliği giyiyorsun. Ee, seni taşıyor yani evet. Havaya kaldırabilirim aynen bakayım.
Havaya kaldırabilir misin bu şeyi?
Kaldırabiliyorum. <laughs> Evet, havaya kaldırabilirim. Son soru abi. Son soru bakalım bilebilecek mi?
Hmm. Normal bir evde bulunur mu?
Standart bir evde bulunur mu? Evet. Bulunur yani abi, terlik yani. Genellikle bulunur. Aynen evet diyelim.
Soruma bunu dedi. Hmm. Çin takvimi ejderha yılına girdi. E, maddenin üç hali sıvı, katı, gaz olsa... Hmm, yaklaşıyorum galiba. Buldum. Evet. Bak bakalım.
Prepare your anus, mate.
Buldum.
Haters go ahead and hate.
Vallahi buldu. Helal olsun lan. Vallahi bulamasaydı sen de terliğin tersiyle böyle vuracaktım, çayını dökecektim seninle. <laughs> Evet diyelim abi. Vallahi buldu yani. Helal olsun harbi, helal olsun yani, harbi buldu.
Bildim bildim, yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler.
Öyle ben sevmedim. <laughs> Evet arkadaşlar, o zaman videomuzun yavaştan sonuna gelelim. E, İlkinde normal tuvalet terliği düşünecektim. Tuvalet terliği diyecektim ama normal terlik olarak çevirdim. Zaten hani bize sorduğu sorularla arkadaşlar ikisi de hani hemen hemen aynı yani. Normal iki çift mi, iki bizi taşırma falan filan tarzında arkadaşlar. Hemen hemen aynıydı yani. Ve ayrıca arkadaşlar daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz aşağıdan abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize bakın. Hoşçakalın.
It's what you hearing, listen. It's what you hearing, listen. It's what you hearing, listen. Uh, X gon' give it to you. What? Fuck waiting for you to get it on your own. X gon' deliver to you. Knock, knock, open up the door, it's real. With the non-stop, hip hop, stainless steel. Go hard, getting busy with it. But I got such a good heart that I make a motherfucker want to get it.